Evet, buradan üniversite öğrencilerine sesleniyorum. Ben de üniversite öğrencisi oldum ve diyelim ki akbiliniz yok, içi boş. Peki nasıl bedava bineceksiniz? Ben bunun yolunu araştırdım ve otobüse nasıl bedava binilir göreceğiz. Gizli kamera. Yürü.
Akbili sen basıyorsun yoksa arkadaşın basıyor.
Ben bastım.
He?
Ben bastım.
Nereye bastın?
Ses çıktı, ben bastım.
Yani dalga mı geçiyorsun?
Bastın mı?
Ben senin bastığını buradan öğreneceğim. Şimdi şuraya basılı tut.
Hocam bastım, niye yalan söyleyeyim ya?
Tamam, basılı tut oraya. Ya basılı tutsana sen onu. Tutalım, aşağı iner misin?
O otobüsler Ortaköy'e gidiyor mu abi?
Ortaköy'e buradan yok. Onlar yukarıdan. Dalga mı geçiyorsun ya?
Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bastım abi ya.
Ya ver parasını gene şunu, manyak mısın nesin? Düdüt ne demek?
Yürürüt.
Ya aşağı insene sen. Sen aşağı insene, manyak mısın nesin? Al.
Durut.
Olmadı. Bir daha.
Dururut.
Ver bakayım. Aşağı in hadi.
Alo Serdar.
Aşağı in. Seni görmüyorum.
O kadar akbilim gitti, parasını istiyorum ya.
Ya hadi ya hadi ya. Hadi. Hadi.
Sizde akbil yok mu?
Buradayım.
Ha, bende var. Bende var. İki tane. Diru. Diru. Sonra bastım abi ben. Bastım bastım. Dururit. Dururit. Bastım abi. Dururit.
Ağzınızla yapmayın.
Dururit. Neyle yapayım?
Basın akbili. Ses gelecek ses.
Duru. Geldi abi, kaç kere gelsin daha? Dururit tık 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 tık.
Allah.
Bas, basılı tut basılı.
Dururut. Bastım ya, bir daha ne basayım?
Öyle yapmayın, sen elinle bası. Basılı ya bir dakika ben dur.
Duru.
Şimdi bas. Basılı tut.
Dururut.
<laughs> Sen dalga mı geçiyorsun?
Yo, akbil.
Ama ağzınla yapıyorsun ağzınla.
Ya ne alakası var abi?
Bir dakika bir dakika dur. Şimdi basılı tut. Bas şunu elini. Geç otur ya. Bassana.
Bastım abi.
Ya kendin ses çıkardın. Bas artık bile.
Bastım abi.
Ya bas şey lamba yanması lazım.
Fazla para ve hatta para bastım.
Yalan konuşma, bas artık.
Dururit.
Bas akbiline.
Dururit tut tut.
Akbiline basar mısın?
Dururit.
İn aşağı. Kaldır. Yallah yallah.